Sen nasıl başa çıktın Bamsı Bey'im? Benim gibi kardeşlerini toprağa verdin. Bana akıl verin hele. Bamsı Bey'in çifte pusatları. Bamsı Bey'im de benim çektiğim bütün acıları çekti. Siz hepsine şahattınız. Nasıl başa çıktı? Deyin hele. Deyin hele! Yoksa siz mi verdiniz ona bir kudreti? Hele bana da verin. Deyin hele. Şimdi ne edeceğim? Oy. Oy. Deyin hele. Deyin hele. Kardeşlerimden biri şehit düştü. Diğerinin aklı benden git geldi. Şimdi ne edeceğim? Bana ne düşer? Bana ne düşer? Bana ne düşer? Oy. Oy. Bana Bamsı Bey'im gibi dirayetli olmak düşer. Ne bu pusatlarla hepsini biçmek düşer. Andolsun. Ha pusatlar hepsini biçer.
Kardeş.
Vallahi işittiğim namınızı imdi anlarım. Perperişan kaçak haldeyiz. Sen intikama and içersin. Beyim düşleri göğe değer.
Mesele pusata davranmakta değil kardeş. Mesele yürekte. Mesele inanmakta. Lakin ere başlık etmeye inanmak yetmez. İnandırmak gerek. Beyim bizi inandırdı. Beyim bizi yüreklendirdi. Ya sen?
Kafkas'tan nece yol teptim. Osman Bey ardına düştüm. İnanmışlardanım kardeş. Bir kardeş kaybettiysen, bir kardeş kazandın bilesin.
Hay maşallah kardeşlerim. Hay maşallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.